Rahmetli oğlumun türbesi için elimden ne geliyorsa yaptım. Ancak bugün bitti. Son çivisi bugün çakıldı. Ve sen geldin. Neden geldin Süleyman? Yoksa aslanımın buradaki varlığı bile rahatsız mı ediyor seni?
Gelmek istedim, geldim. Hususi bir sebebi yok.
Seni buraya ölüm çağırdı. Toprağa gömdüğün vicdanın çağırdı. Yıllar geçse de herkes bilecek. Bir baba evladına kıydı diyecekler. Hem de ne için? Saltanat uğruna. Saltanat dediğin nedir ki? Mal mülk mü? Toprak mı? İnsanlara, kadere hükmetmek mi? Değer miydi Süleyman? Bütün bunlar için, şu yalan dünya için evladına kıymaya değer miydi? Bak güneşimiz battı. İstikbalimiz karanlığa gömüldü. Sen yaptın bunu. Sen.
İyi bak Süleyman. İşte burada, tam burada. Osmanlı'nın, hanedanımızın istikbali yatıyor. Soğuk ve karanlık bir sandukanın içinde. Oğlun yatıyor. Hiç acımadan kıydığın Mustafa'n yatıyor. Dua et Süleyman. Rabbinden af dile. Zira seni ancak Allah affeder.
Hünkârım.
Ey oğul, ağzımda senin ateşinden bir ateş var. O ateşin beni nasıl yandırdığını söyleyemem. Zira dilime yüzlerce mühür vurulmuş, bağlanmış. Benim öyle gizli şulelerim, alevlerim var ki, o şuleler iki dünyayı da bir lokma eder, yutar. Eğer şu dünya tamamıyla yok olsa ne gam, benim yüzlerce gizli dünyam var. Ey oğul, gözlerimden aka dursun, durmasın yaşım benim. Ya ne için saklarım şimdi görü başım benim? İçtiğim hüni cigerdir, yedigüm derdü elem, dürlü dürlü matbahı dilde pişer aşım benim. Ey felek, çarxın bozulsun olasın ahır harap, nitekim odları yaktın bu içim taşım benim. Çektiğim bağrı gamı çarhun katları çekmeye, gelmedi bu vadin mihnette padaşım benim. Ey muhibbi, Ta ölünce iş bu derde çare yok. Bahr olsa yeridir şimdiden görü yaşım benim.